Sizlerin sahiplenmediği bir mücadelenin başarı şansı olmaz. Bir ses duydum. Maşallah. Ya çocuklar bir bebek ulaştırın bakalım. Verdiniz mi? Tamam. Sizler politikalarını belirlerken kimi devletlerin gözünün içine bakan değil, Birleşmiş Milletler kürsüsünden dünya beşten büyüktür diyerek tüm insanlık için hak ve adalet talep eden bir ülkenin evlatlarısınız. Şu anda savunma sanayinde, terörle mücadelede, diplomaside destanlar yazan, geleceğin teknolojilerine imza atmaya başlayan, ürettiği insansız hava araçları, silahlı insansız hava araçlarıyla dünyada savaş paradigmasını değiştiren bir ülkenin evlatlarısınız. Her birinizden, mensubu olduğunuz milletinizden, dilinizden, kültürünüzden, en önemlisi de bağımsızlığımızın timsali ay yıldızlı al bayrağınızdan iftihar etmenizi istiyorum. Biz de içeride benzer bir mücadele yürütüyoruz. Coğrafyamızdaki 1000 yıllık varlığımızı, temsil nöbetini yeniden devralmayı hedeflediğimiz medeniyetimizin yükselişini hazmedemeyenlerin saldırılarına göğüs geriyoruz. Böylesine kutlu bir mücadelenin sancaktarlığını yapmaktan da şeref duyuyoruz. Ancak güya bize muhalefet yapmak adına Türkiye Cumhuriyeti Devleti kimliğine sahip olduğu halde gavurun kılıcını sallayarak üzerimize gelenleri gördükçe de üzülüyoruz. Proje ürünü olduğu açıkça belli olan şahsiyetlerin, konuların, kampanyaların bizim ve ülkemizin dikkatini asıl hedeflerimizden uzaklaştırmak gayesiyle ortaya sürüldüğünün farkındayız. Türkiye'nin son 8 yıldır yaşadığı her hadise bu sinsi oyunun bir parçasıdır. Esasen Bu çukur ve bataklık siyasetinden kendimizi mümkün olduğunca uzak tutmaya çalışıyoruz. Ancak yalanın ve iftiranın dozu bazen öylesine artıyor ki milletimize olan saygımız gereği bunlara cevap vermek mecburiyetinde kalabiliyoruz. Böyle durumlar haricinde biz kendi programımızı uyguluyor, kendi işimize bakıyor, ülkemizi hedeflerine doğru adım adım yaklaştırmanın mücadelesini veriyoruz. Sadece son birkaç gün içinde bizim gündemimizi oluşturan konu başlıklarıyla CHP'nin gündemindeki konu başlıklarına bakmak bile aradaki ufuk farkını göstermeye yeterli olacaktır. Karşımızda ancak dünya ile birlikte yürütürsek başarıya ulaştırabileceğimiz bir tehdit var. Bu mücadelede kısıtlamalardan aşılamaya ve destek paketlerine kadar elimizdeki tüm silahları kullanıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ve aynı gayrimilli projenin paydaşı olan kesimlerin milletimizin moralini bozma ve ülkemizin algısını kötüleme çabalarını da nice diğer sinsi oyun gibi inşallah boşa çıkartacağız. Hiçbiri kendi dinamiklerimizin tabii üreni olmayan bunca siyasi, sosyal, ekonomik, psikolojik saldırının hepsinin de üstesinden Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle şimdiye kadar gelmeyi başardık. Sınırlarımızın tacizinden terör örgütlerinin harekete geçirilmesine, darbecilerden ekonomik tetikçilere tüm yöntemler kullanılarak Türkiye'nin sinir uçlarıyla oynamaya çalışanlara aradıkları fırsatı vermedik. Son dönemde gerçekte ne olduğu, nasıl olduğu, niçin olduğu gayet iyi bilinen kimi konular üzerinden başlatılan kirli kampanyaları da bu sürecin yeni bir dalgası olarak görüyoruz. Özellikle Cumhuriyet Halk Partisi, Türkiye karşıtı her senaryonun içerisinde yer alarak yalan, yanlış ve iftira ürünü iddiaları sürekli tekrarlamak suretiyle kendisine yeni bir misyon oluşturmaktadır. Geçmişte bu parti asla tasvip etmesek de kendince bir duruşa, tarza, söyleme sahipti. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi kime ne duymak istiyorsa onu söyleyen, seviyesizliği, değersizliği, lümpenliği siyasetinin merkezine yerleştirmiş bir yapı haline dönüşmüştür.
Dün Ukrayna Cumhurbaşkanı Zelenski ile İstanbul'da bir araya gelerek yüksek düzeyli stratejik konsey toplantımızı yaptık. Önce ikili bir görüşme oldu. Ondan sonra bakanlarımızla heyetler arası bir görüşmeye geçtik. Aramızdaki ilişkileri hem de Rusya ile giderek tırmanan Donbas krizini değerlendirdik. Aynı mesele bir önceki günde Rusya Devlet Başkanı Sayın Putin'le yaptığımız telefon görüşmesinde ele aldığımız önemli konulardan biriydi. Bölgemizin huzuru ve güvenli geleceği için her iki ülkenin de aralarındaki anlaşmazlıkları bir an önce müzakere ve barış yoluyla çözmesini istiyor. Bu yönde gayret gösteriyoruz. Sayın Putin'le ayrıca yeni turizm sezonu hazırlıklarından Suriye krizine kadar, Karabağ olaylarına kadar bütün bunları geniş bir yelpazede ele alarak görüş alışverişinde bulunduk. Yine önceki gün ülkemizin önemli sanat hazinelerinden biri olduğuna inandığım Beykoz Cam ve Billur Müzesi'nin restorasyonu sonrası açılışını gerçekleştirdik. Öyle dünyada filan eşi benzeri olan eserler değil bunlar. Bu tür müzeler nadidedir ve adeta ebru gibidir. Her bir obje bir ikincisi olmayan böyle bir müze. Ebru'da nasıl bir eserin diğerini yapamazsınız? Başlı başına tektir. Bu cam eserler de başlı başına her biri bir eser. Fırsat olsa da sizleri bu gelişte orayı bir gezdiriversek. Yani şu an itibariyle 1500 obje var.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.